İspanya La Liga'da Real Madrid sahasında Villarreal'i konuk etti. Milli oyuncu Arda Güler karşılaşmaya ilk 11'de başladı. Maç içerisinde ev sahibi ekip tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kazandı ve topun başına Arda Güler geçti. O anlarda yaşanan gerginlik ekranlara yansıdı. İşte detaylar. İspanya La Liga'da Real Madrid, Arda Güler'in sahaya çıktığı karşılaşmada sahasında Villarreal ile karşı karşıya geldi. İlk yarısı 0-0 sona eren karşılaşmanın ikinci yarısına Real Madrid adeta golle başladı. 47. dakikada Vinicius Junior takımını 1-0 öne geçirdi. 69. dakikada Real Madrid'de kazanılan penaltıyı yine Vinicius Junior filelere gönderdi. 73. dakikada Mikautadze farkı 1'e indiren golü kaydetti. 77. dakikada Morino'nun kırmızı kartıyla konuk ekip 10 kişi kaldı. Mücadelede son sözü 81. dakikada Mbappe söyledi. 3-1. Arda Güler 64. dakikada yerini Bellingham'a bıraktı. Mücadelede ilk yarının sonlarında Real Madrid bir serbest vuruş kazandı. Topun başına ise Arda Güler geldi. Bu esnada yeni transfer Mastantuono serbest vuruşu kullanmak istedi ve topun başına geldi ancak Arda Güler buna izin vermedi. İspanyol basını bu anlarda ikili arasında gerginlik yaşandığını iddia etti. Fakat gerginliğin saha içinde uzamadığı futbolun doğasında bir olay olarak görüldüğü de eklendi. İki oyuncu da İspanyol devinin gelecekte büyük ümitler beslediği isimlerin başında geliyor. Özellikle Xabi Alonso'nun takımın başına geçmesiyle ilk 11'deki yerini alan ve sağlamlaştıran Arda Güler, bu sezon tüm kulvarlarda 4 gol 6 asistlik performans sergiledi. Arjantinli yıldız Franco Mastantuono ise bu yaz tüm teklifleri reddederek tercihini Madrid'den yana kullandı. Zaman zaman şans bulan Mastantuono bir gol bir asistlik performans sergiledi. Sizce Real Madrid'in önümüzdeki yıllardaki lideri Arda Güler mi olacak yoksa Franco Mastantuono mu? Yorumlara yazmayı unutmayın.